Merhaba arkadaşlar. Bir tarih dersiyle daha beraberiz. Geçen hafta tarih e, konusu olarak videolarda Kanuni Sultan Süleyman'ın iç isyanlarını anlattık. Şimdi batıya doğru çıkacağız. Sonra deniz seferleri, sonra son seferi diye devam edeceğiz. Kanuni Sultan Süleyman kırk altı sene tahta kaldığı için çok sefer yapmıştır. Bu yüzden kısım kısım bölerek gideceğiz. Şimdi batı seferleriyle devam ediyoruz. Dilerseniz dersimize geçelim. Batı seferleri ilk yön Belgrad olacak. Şimdi on beşinci yüzyıldan itibaren Avrupa'da coğrafi keşifler, Rönesans, reform gibi bir sürü yeni akım ortaya çıkacak. Bu dönemde Almanya'da Katolik Kilisesi'ne karşı Martin Luther önderliğinde reform hareketi yani Protestanlık hareketi çıkacak. Kanuni Sultan Süleyman tahta çıktığında Avrupa'da gene bir takım olaylar meydana gelecek ve mezhep savaşları yaşanacak. Katolikler, Ortodokslar, Hristiyanlar arasında. Bu da bizim Avrupa'da daha kolay ilerlememizi sağlayacak. İlk olarak Fatih'in Sırbistan'ı kuşatıp alamadığı tek yer olan Belgrad'ı almakla başlayacağız. Yani dedesinin alamadığı toprağı Kanuni Sultan Süleyman fethetmiştir. Kanuni'nin ilk seferinin Macaristan üzerine yapıldığı, sefer sonucunda da stratejik önemi çok büyük bir öneme sahip olan Belgrad'ın fethedildiğini bileceğiz. Bu Belgrad'ın fethi sonucu Avrupa'ya karşı yapılacak olan savaşlarda Belgrad askeri bir üs olarak kullanılacak ve bizim kapımız olacak. Yani Kanuni eğer Balkanlara, pardon Avrupa'ya doğru sefere çıkacaksa Belgrad üzerinden yapacak bu hazırlığını. Şimdi savaşın sebepleri var. Öyle durduk yere dedik ki biz savaşmıyoruz. Belgrad'ın fethi için Macarlar yeni padişahı tebrik etmediler. Hediyelerini sunmadılar, sunmadılar, itaatlerini göstermediler. Ve gönderilen, Kanuni tarafından gönderilen heyete de sulhu, yeni, sulhu yenilemek için yanaşmadılar. Ve Belgrad'ın ödemesi gereken haracı da ödemeyeceklerini söylediler. Bunun üzerine Macaristan'a gönderilen Osmanlı elçisini de öldürtecekler. Biz biliyoruz ki bir elçiye kötü davranılırsa, elçi öldürülürse bu zaten savaş sebebiydi. Bu hadiseler üzerine Mayıs bin beş yüz yirmi birde Tuna Nehri üzerinden Belgrad'a bir donanma gönderilecek ve şiddetli çarpışmalar başlayacak. otuz Ağustos bin beş yüz yirmide Belgrad ele geçirilecek. Belgrad'ın alınmasıyla Osmanlı Devleti Orta Avrupa'daki fetihler için önemli bir askeri üst elde edecek. Belgrad'ın fethiyle de Osmanlı-Macar ilişkileri daha da gerilecek ve savaş yaparak Macaristan'ı ortadan kaldırmaya çalışacağız. İkinci seferimiz dediğimiz gibi Macaristan üzerine olacak. Çünkü bizim e, Orta Avrupa'da yer etmemiz demek Avrupa'nın iç, içlerine doğru girmemiz demek. Bundan tabii ki de Avrupalı devletler müzdarip olacaklar ve üzerimize savaş yapacaklar. Osmanlı-Macar ilişkileri Fransuva'nın annesinin Kanuni Sultan Süleyman'dan Oğlunu esaretten kurtarması için yardım isteme üzerine başlayacak. Macar Kralı ikinci Louis'nin Kanuni hükümdar olduğunda ona tebrik etmemesi, ödemesi gereken yıllık vergiyi ödememesi, Belgrad'a gönderilen elçiyi öldürmesi tarafından Os, e, bu olaylar yüzünden Osmanlı-Macar ilişkileri dedik ki bozuldu. Kanuni'nin saltanat yıllarında Fransa ve Almanya birbirlerine düşman. Eğer iki devlet birbirleri çatışıyorsa bir de oraya bizim saldırdığımızı düşünün, ortada kalacak. E, ordusu zaten ikiye bölünecek. Bu yüzden bu bizim işimize yarayacak. Fransa Kralı birinci François'ın Alman İmparatorunun seçiminde Şarlken'e rakip olması iki devlet arasındaki münasebeti daha da gerginleştirdi. Bunun üzerine Osmanlı bu fırsattan yararlanarak, yararlanmak için Macaristan üzerine sefere çıkacak. François Habsburg Hanedanı'nın mensup Şarlken'le yaptığı mücadelesinde esir, esir düşünce François'un annesi Kanuni'ye bir mektup yollar ve François'un esaretten kurtulmasını ister. Tabii ki de bizim e, yegane padişahımız iyilik elçisi olduğu için tabii ki de François'a yardım edeceğini söyler. Hatta François'un da Kanuni'ye mektup yazdığı söylenir. Bakın şu an dönemin ne kadar ihtişamlılığını anlatan mektubu ele alacağız. Şöyle diyor Kanuni yazılan mektuba karşılık olarak. Ben ki sultanlar sultanı, hakanlar hakanı, hükümdarlara taç veren, Allah'ın yeryüzündeki gölgesi, Akdeniz'in ve Karadeniz'in, Rumeli'nin ve Anadolu'nun ve Karaman'ın ve Rum ve Dulkadir vilayetinin ve Diyarbakır'ın, Kürdistan'ın, Azerbaycan'ın ve Acem'in ve Şam'ın, Halep'in, Mısır ve Mekke'nin ve Medine'nin, Kudüs'ün ve bütün Arap diyarının ve Yemen'in ve daha nice memleketlerin ki yüce atalarımızın ezici kuvvetleriyle fethettikleri ve benim dahi ateş saçan zafer kılıcım, kılıcımla fethettiğim nice diyarın sultanı, padişahı, Sultan Beyazıt Han'ın torunu, Sultan Selim Han'ın oğlu Sultan Süleyman Han'ım. Bakın bu sadece giriş. Sanki Fransa vilayetinin kralı Francesco'sun. Sultanların sığınma yeri olan kapıma adamın Frankıba ile mektup gönderip memleketin, memleketinizin düşman istilasına uğradığını, halen hapiste olduğunuzu bildirip kurtulmanız hususunda bu taraftan yardım ve medet istemişsinizdir diyor. Bakın çok bir şekilde mektupta zaten nasıl bir kudretli olduğunu gösteriyor. Her ne ki demiş iseniz benim yüksek katıma arz olup teferruatıyla öğrendim. Padişahların mağlup, ol, mağlup olması ve hapsolma, hapsolması tuhaf değildir.
Gönlünüzü hoş tutup hatırınızı incitmeyiniz. Bizim ulu ecdadımız daima düşmanı kovmak ve memleketleri fethetmek için seferden geri kalmamıştır. Biz dahi onların yolunda yürüyüp her zaman memleketler ve kudre, kuvvetli kaleler fetheyleyip gece gündüz atımızın eğerlenmiş ve kılıcımızın kuşanı, ve kılıcımızı kuşanmışızdır. Allah hayırlar müeyyesin ki meşruiyet ve irade-i neye mütakip olup ise vücuda gale, yani Allah'ın hayırları versin ki iradeye hamz olsun. Bunun dışındaki vaziyet ve haberleri adamızdan, adamınızdan sorup öğrenesiniz. Böylece bilesiniz. Yani yardım edeceğine dair bir mektup yollamıştır. Bunun üzerine teklifin kabul edilmesiyle Kanuni Macaristan üzerine yürümek suretiyle yardımda bulunacağını söylemiş. Bu sırada Macaristan'ın durumu zaten pek iyi değildi. Mezhep kavgaları ve Almanya ile arasında bir savaş var. Macar Kralı ikinci. Lajos'un kötü yönetimi devam etmekte olduğu için kötü irade altında ezilen Macar köylüleri zaten memnuniyetsizdi. Bu yüzden onlar dahi Osmanlı'ya mektup yazıp medet, yardım istemekteydi. Protestanlık hareketine de katılıyorlardı aynı zamanda. Paralarını alamayan Macar askerleri de Osmanlı'da Osmanlı'ya başvurduğu için bu hadiselerin bir sürü sebebe delalet ederek Kanuni Macaristan'a sefer çıkacak. yirmi üç Nisan bin beş yüz yirmi altıda yüz bin kişilik Yeniçeri ordusuna üç yüz top da yanına alarak İstanbul'dan hareket eden ordu Mohaç mevkisine gelmiş ve savaş düzeni almıştır. yirmi altı Ağustos'ta Macar hücumlarıyla başlayan savaş iki saat içerisinde Osmanlı'nın galibiyetiyle sona ermiştir. Dünya tarihinin, hatta Türkiye tarihinin en kısa süren savaşıdır. Büyük bir meydan savaşıdır ve iki saat içerisinde Yeniçeri Macar ordularını telef etmiştir. Bu seferden sonra Budin üzerine giderek Budin'i de teslim alacak Kanuni. Ee, bu da Mohaç Meydan Savaşı'nı gösteren bir görseldir gençler. Gene bu da Mohaç Meydan Savaşı'na ait görsel. Nasıl büyük bir orduyla geldiğini ve iki saat içerisinde Macaristan ordusunu yerle bir ettiğini gösteriyor. Hatta e, Kral e, ikinci Louis'nin kaçarken askerleriyle birlikte bataklığa saplanıp öldüğüne dair olan bir görsel. Dünya tarihinin en kısa süren meydan savaşıdır. Savaş sonucunda Budin fethedildi. birinci François serbest bırakıldı. Macaristan Osmanlı hakimiyetine girdi. Macar Krallığı'na da taç giydireceğiz. Yani Macar Krallığı'nı artık Osmanlı belirleyecek ve Erdel Voyvodası Zapolya tahta çıkarıldı. <coughs> Bu taç, bu taç giydirme olayından sonra Macaristan'da iki krallık ortaya çıktı. Batı Krallığı Ferdinand'da, Orta Macaristan'da Erdel, yani Osmanlı'nın himayesindedir.
Şimdi Macaristan'a kadar geldik, Budin'e kadar geldik. Dönmek ayıp olur. Bir Viyana önlerine doğru da gidelim. Şimdi ikinci Macaristan seferi olarak Viyana'ya doğru gideceğiz. Ee, az önce taç giydirdiğimiz ve Osmanlı e, temsilcisi olarak Macaristan'ı yöneten Zapolya, Osmanlılar tarafından Macar kralı seçilmesini kabul etmeyecekler e, Avrupalı devletler. Ferdinand önderliğinde Osmanlı topraklarından, e, Ferdinand Osmanlı topraklarından, e, Macaristan topraklarından yani Kanuni'nin çekilmesini fırsat bilerek Zapolya'yı yenecek ve krallığına sekte vuracak. Yani Osmanlı'nın taç giydirdiği adamı yeneceğiz. Tekrar Ferdinand olarak Macaristan'ın başına geçecek. Lehistan'a sığınan Zapolya da Osmanlı'dan yardım isteyecek. Bunun üzerine tekrar Osmanlı tası tarağı askeri toplayıp Viyana kapılarına gelecek. Osmanlı'nın Zapolya'yı tabi bir hükümdar olarak görmesi, tanıması üzerine dönemin Vezir-i Azamı Pargalı İbrahim Paşa'nın emrine iki yüz bin kişilik bir ordu vererek Viyana önlerine yani Macaristan'a yollayacak. Budin önlerine gelen ordu Budin'i ve Macaristan topraklarını muhasaraya yani işgale başlayacak ve şehir direkt zaten direnemeyeceğini bildiği için teslim olacak. Şehre giren Kanuni Zapolya'yı tekrar Macaristan tahtına oturacak. Şehirden ayrıl, ayrılmadan önce Ferdinand'la karşılaşmak niyetindeydi. Bu yüzden de Ferdinand'ın toprağı olan Batı Macaristan topraklarına yani Viyana topraklarına yürüme kararı alacak ve Viyana'ya doğru askeri birliklerini yönlendirecek. Bu arada Ferdinand Viyana'da olmadığı için kuvvet toplamak için Avusturya'ya gittiğini biliyor ve Kanuni'nin Viyana önlerine geldiğini duyunca tekrardan gerisin geri gelecek. Ama Viyana'nın şöyle bir artısı var. Çok iyi korunmaktadır. Şehir kuşatılmış ancak uzun süren muhasaraya rağmen alınamamıştır. Şöyle Viyana'yı kuşattığımıza dair bir görsel. Bakın surlar içerisinde, şehir surların içerisinde zaten halk sur içinde yaşıyor ve güçlü surlarla çevrili. Viyana kuşatmasının başarısız olma sebepleri var. Öyle durduk yere Osmanlı ordusu yenilecek değil. Osmanlı ordusu hazırlıksız geldi. Çünkü e, Zapolya'yı tahta çıkarmaktı amacımız. Yani biz Viyana'ya büyük bir sefere diye hazırlanmadık. Topları falan da yanımızda getirmedik. Muhasara için gerekli toplar ve malzemeler getirilmedi. Havaların soğuması, erzak sıkıntının başlaması, çünkü e, Viyana yani Avusturya kısmı soğuk bir iklime sahip. Biz Türkler de çok soğuğa gelemiyoruz. Bunun üzerine gerisin geri İstanbul'a döneceğiz ve ertesi sene Almanya üzerine sefere çıkacağız. Kanuni Macaristan çek, Macaristan'dan çekilir çekilmez Ferdinand tekrar Budin'i işgal ediyor. Yani şöyle oluyor bir döngü. Ben gidiyorum Kanuni olarak Budin'i ele geçiriyorum. Macaristan topraklarında hükümeti sağlıyorum. Sükuneti sağlıyorum. Gerisin geri döndüğümde Ferdinand denen başımızın belası tekrar benim o aldığım topraklara girecek. O toprakları ele geçirecek. Tekrardan ben gidip kuşatacağım.
Ancak bu arada İstanbul'da bir elçi gönderecek Ferdinand. Macaristan'ın kendisine terk edilmesini isteyecek. Budin işgalleri geri püskürtülecek. Tabii ki de red cevabı vereceğiz ve Budin'i işgal edeceğiz. Kanuni sefere çıkmaya karar vererek Nişe ordugahını kuracak. Ferdinand'a da e, Ferdinand elçi gönderecek. Çünkü biliyor ki Kanuni oraya gelirse bu toprakları alacak. Yani başka yolumuz yok. Yani bizim karşımızda kim durabilir? Ferdinand'ın gönder e, elçileri ordugaha gelerek önce sürekli bir yağlama yıkama yapmışlar işte. Tekrardan e, istedikleri Macaristan topraklarının olduğunu belirterek buradan çekilmesini isteyecek Kanuni'ye. Teklif şu: Macaristan Ferdinand'a verildiği takdirde senelik yirmi beş bin veya yüz bin duka altın vergi vermeyi istiyor, vergi vermeyi teklif ediyor. Ancak teklif e, Kanuni tarafından reddediliyor. Çünkü hazinesi dolu, adamın para ihtiyacı yok. Adamın toprak ihtiyacı var. Kanuni bu meseleyi kökten çözüme kavuşturmak istiyor çünkü sürekli olarak adamla problem yaşıyor. Bir döngü var. Onlar alıyor, o bir daha üzerine alıyor. Ve aynı zamanda Almanya'da bulunan Habsburg hanedanını da yıkmak istiyor. Ancak ne Ferdinand ne de Şarken Osmanlılarla meydana muharebesi de yapmaktan çekiniyor. Biliyor ki adam iki saatte telef edecek. Bunun üzerine onları oyalayarak, yıpratarak, e, türlü oyunlar oynayarak e, bütün Viyana'yı gezmelerini sağlıyor ama asla karşılarına çıkmıyor. Kanuni ise Ferdinand'la karşı karşıya gelip bir meydan savaşı yapmaktadır. E, Ferdinand'ın topraklarında gezecek, birçok şehri kaleye ele geçirecek ve sonunda Ferdinand'la karşılaşacak. Ferdinand tekrardan padişah ne isterse onu yapmak zorunda kalacak ve bir anlaşma imzalayacaklar. Macaristan Ferdinand'la e, Kanuni arasında yapılan sulhe Avusturya Macaristan sulhü veya İstanbul Anlaşması diyeceğiz. Ferdinand İstanbul'a bir elçi göndererek kati bir sulh için Estergon'un da direkt şeyini veriyor, anahtarını gönderiyor. Yağlama yıkama seansı. Osmanlı Avusturya arasındaki ilk anlaşma da İstanbul'daki İstanbul Anlaşması'dır. İstanbul Anlaşması'na bakacak olursak, Ferdinand Macaristan üzerindeki hak iddialarından vazgeçecek. Bir yere kadar. Sonra tekrardan hak iddia edecek. Her yıl otuz bin duka altın Osmanlı'ya vergi verecek. Aynı zamanda bu olay önemli İstanbul Anlaşması neden? Çünkü Avusturya kralı e, literatürde Osmanlı sadrazamına eş düşecek. Şöyle düşünün. Ben bir kralım, karşımdaki de kral ama ben onun krallığını kabul etmiyorum. O sadece benim gözümde vezir-i azam, yani ikinci adam olabilir diyor. Biz bu şekilde Avrupa'daki üstünlüğümüzün temellerini atacağız ve Avusturya artık Osmanlı'nın kendisinden daha üstün olduğunu kabul edecek bu anlaşmayı. Bu madde önemli. Sınavda çıkacak madde budur bence. Avusturya Arşidükü yani kralı Osmanlı sadrazamına eş sayılacak. Bu da Avusturya'nın Osmanlı'nın üstünlüğünü kabul ettiğine delalet edecek.
Tabi Ferdinand durur mu? Durmaz. Bir yere kadar duracak, yeniden askeri hazırlıklarını yapacak ve Macaristan üzerinde tekrar hak iddia edecek. Ferdinand bin beş yüz kırk birde Budin'i işgal ederek İstanbul Antlaşması'nın maddelerine ihanet edecek. Macaristan'ı işgal eden Ferdinand'ın üzerine dördüncü Macaristan seferine çıkan Kanuni, Budin önlerinde meydana gelen mücadelede Avusturya ordusunu dağıtacak. Sefer sonucunda da Macaristan'ı üçe ayıracak. Orta Macaristan Osmanlı Devleti'ne kalacak ve bunun başına da Erdel, Erdelli olan bir voyvoda geçecek. Güney Macaristan Mudin de gene Budin de Osmanlı himayesine girecek. Kuzey Macaristan vergi verirse eğer, yani bir problem çıkarmazsa Avusturya'ya bırakılacak. Zigetvar Seferi Kanuni'nin son seferidir. Ben burada uzun uzun anlatmayacağım. Son sefer olarak anlatacağım. O yüzden dersimiz burada sona eriyor. Görüşmek üzere. Yeni seferimiz Zigetvar Seferi. Burada uzun uzun anlatmayacağım çünkü Kanuni Sultan Süleyman'ın son seferi, son sefer kısmında anlatacağız. Evet. Şimdi doğuya doğru gidelim ve İran'la gene bu Anadolu'da bulunan Şii propagandasını önlemek adına e, seferler düzenleyelim. İlk seferimiz İran-Keyn Seferi. Sınır bölgelerinde cereyan eden gene Şii propagandaları, Şii kökenli ayaklanmalar artması üzerine İran üzerine sefer zorunlu hale gelmiştir. Osmanlı ordusu Halep'e, oradan da Bağdat'a doğru ilerleyerek İran topraklarında gezmektedir ve Tebriz'e hareket eden ordu Tebriz'i ele geçirmiştir. Şimdi ben Bağdat'a gittim, orada dolandım. Karşıma bir ordu çıkmıyor. Biliyorsunuz ki İran devletinin, yani Safavi devletinin Osmanlı karşısına çıkmama gibi bir şey var. Aynı şey Şah İsmail de babası, Kanuni'nin babası Yavuz'a yapmıştı. Fatih e, Kanuni döneminde olan Şah Tahmasp da aynısını yapacak. Osmanlı ordusunun karşısına çıkmayan Şah Tahmasp karşısına cesareti olmadığını söyleyerek devletin topraklarında Osmanlı'nın gezmesine resmen izin verecek. Ve savaş sonucunda Bağdat, Tebriz, Van Osmanlı topraklarına geçecek. Ünlü Türk şairi Fuzuli bu dönemde İran-Keyn Seferi sırasında Osmanlı'ya getirilecek. Şimdi biz topraklardan çıktık. Herhangi bir Şah Tahmasp'ın ordusu falan karşımıza çıkmadı. Çıkan da yerel birliklerdi. Güçlü bir savaş olmadı yani. Bunun üzerine biz oraya belirli adamlar, az bir mahiyette adam bıraktık. Gerisin geri dönüyoruz. Biz geri dönünce ne yapıyordu Şah İsmail yaptığı gibi? Onun oğlu olan Şah Tahmasp da aynısını yapacak. Biz topraklardan çıkar çıkmaz Şah Tahmasp saldırıya geçiyor. Aldığımız toprakları gerisin geri alıyor. Van ve Tebriz'den çekilen Osmanlı kuvvetlerinin hemen ardından Van, sonra da Tebriz'i kuşatan Şah Tahmasp bu bölgeleri işla, işgal ederek gerisin geri aldı. E bu olay İstanbul tarafından duyulması üzerine tekrar Safavi üzerine, yani İran üzerine te, e, Kanuni savaş açtı. Gene Kanuni karşısına çıkmayan Tahmasp'tan Tebriz ve Van geri alınacak.
Bunun üzerine herhangi bir ordunun kızması üzerine meydan savaşı isteyen Kanuni Nahçıvan üzerine sefere çıkacak. Osmanlı ordularının çekilmesinden sonra tekrar ortaya çıkan Şah Tahmasp, Muş'a kadar olan Osmanlı, yani doğudaki Osmanlı topraklarını ele geçirmesi iki devleti karşı karşıya getirecek. Artık karşımıza çıkacak bir Şah Tahmasp göreceğiz. Bu sefer sırasında Kanuni'nin büyük oğlu Amasya Sancak Bey olan Şehzade Mustafa'nın katledildiği tarih sahnesine geçecek ve Kanuni Şehzade Mustafa'yı İran devleti ile anlaşma yaptığını ve tahtına en büyük rakip olarak gördüğü için boğdurarak öldürecek gençler. Bu olay karşısında küçük oğlu Cihangir abisini çok sevdiği için zaten hastalıklı bir çocuktu. Engeli vardı biliyorsunuz, kamburu. Bunun üzerine hastalanarak vefat edecek. Yani Nahçıvan Seferi sırasında Kanuni iki oğlunu da kaybedecek. Bu Şehzade Mustafa'ya ait bir tasvir. Şehzade Mustafa da yani öyle genç falan değil, otuz küsur yaşlarında öldüğünde gene babası tarafından dilsiz cellatlar sayesinde öldürülen Şehzade Mustafa'nın görseli. Bu da Şehzade Mustafa'nın e, ölümünden sonra Yeniçerilere açık bir şekilde cesedinin teçhiz edilmesi. Çünkü Yeniçeriler tarafından çok seviliyor. Hatta öyle ki Kanuni Sultan Süleyman döneminde çok yaşa Mustafa Sultanım diye nidalar atmıştır. Bu da gene Şehzade Mustafa ve pardon Rüstem Paşa'nın Rüstem Paşa'nın görseli bu. Çünkü Pargalı İbrahim öldürüldü ve yerine Vezir-i Azam olarak Rüstem Paşa geçti. Kanuni Tahmasp'a bir mektup göndererek onu savaşa davet etti. Şayet korkusu top tüfek ise savaşmak için sadece kılıcın kafi olduğunu söylemektedir. Kanuni'nin Nahçıvan'a oradan da Karadağ'a ilerlemesi üzerine Şah Tahmasp Osmanlı'ya bir elçi göndererek barış istedi. Bakın savaşmaya yanaşmıyor adam. Amasya Antlaşması İran'la Osmanlı arasında yapılan ilk anlaşmadır. Osmanlı Devleti ile Safavi Devleti arasındaki ilk anlaşma olduğunu söyledik. Anlaşmaya göre Doğu Anadolu, Azerbaycan, Tebriz, Bağdat, Van, Muş Osmanlı toprakları kabul edildi. Gürcistan ise iki devlet arasında sınırdır. Düzmece Mustafa isyanı az önce Kanuni Sultan Süleyman'ın öldürdüğü Şehzade Mustafa adına Anadolu halkından biri ben Şehzade Mustafa'yım diyerek isyan edecek. Bunun üzerine e, belirli başlı muhitler toplayacak. Yani yanına etrafına halktan adamlar toplayacak. Yeniçeri de destek verecek ve dönemin ilk isyanı olarak karşımıza çıkacak. Kanuni'nin deniz seferlerine geçmiyorum. E, çünkü uzun bir konu, onu diğer videomuzda izleyeceğiz inşallah. Görüşmek üzere.